Efendim?
Kendini öldür.
Öldürmen lazım. Başka çözümü yok.
Neler yapabileceğini
Beni henüz görmedin.
Kimsin sen ya? Ne istiyorsun benden? Adam gibi çıksana karşıma. Alo. Duyuyor musun beni? Tamam, teslim olacağız. Gideceğiz polise. Bitecek bu yalan. Aileme dokunmayacaksın.
Teslim olmanı değil,
ölmeni istiyorum.
babaannen, kardeşlerini
Hayır.
bir gece cayır.
Cayır yanarken düşün.
Hayır. Sakın aileme zarar verme. Ne istersen yapacağım.
Aa, ne oluyor be? Bir ana kız baş başa kalamayacak mıyız ha?
Siz değilsiniz. Anneanne sensin değil mi?
Ta kendisi.